Merhabalar, ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve bize hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, bugün sizlere tarlamda yetiştirmiş olduğum acı biberleri göstermek istiyorum. Tarlama ekmiş olduğum acı biberleri daha henüz hiç toplamadım. Siz de ilk defa görüyorsunuz bu biberlerimi. Birisi tombul acıbiber, birisi de uzun sivri acıbiber. İki çeşit acıbiber yetiştirmekteyim. Ben bu biberlerin tamamıyla kızarmasını beklemekteyim. Biberler tamamıyla kızardıktan sonra bunların toplama işlemini yapacağım. Ve ardından bu biberlerden pul biber elde edeceğiz. Oldukça verimli bir biber çeşidi bu acıbiber. Diğer biberler aşağı doğru biberlerini vermekteyken bu acı biberler tam tersi yukarı doğru yetişmekte, yukarı doğru biberlerini vermekte. Bu acı biberden genelde turşu yapılmakta. Ama ben turşunun dışında bu biberlerden her sene pul biber yapmaktayım. Şöyle sizlere daha yakından göstermek istiyorum biberimi. Şu an daha kızarma aşamasında. Hepsi aynı anda kızardığında bu biberlerin hepsini tek tek toplayacağım. Ardından bu biberleri kurutacağım. Kuruttuktan sonra biberleri çekim işlemini yapacağız. Çektikten sonra biberlerimizi pul biber olaraktan kullanacağız, tüketeceğiz. Gördüğünüz gibi hatta bu biberler üzerindeyken olmuş, kurumaya bile başlamış. Bu biberleri çok yakın bir zamanda toplarız büyük ihtimalle. Biberlerden pul biber nasıl elde ediliyor? Onu da sizlere ilerleyen paylaşımlarımda gösteririm.
Bu biberin acılığı çok aşırı derecede. Hemen bunlar uzun biber. Hemen yanında tombul biberlerim var. Aynı tombul biberlerim de kızarma evresinde. Şu görmüş olduğunuz sarı renkteki biberler de aynı şuradaki biberler gibi kızaracak. Bu biberler de kızarınca toplama işlemini gerçekleştireceğim. Çok fazla lafı uzatmak istemiyorum. Bugünlük paylaşımım bu kadardı. Umarım sizler için bilgilendirici bir paylaşım olmuştur. Paylaşım hakkında aklınıza takılan sorular olursa paylaşım altındaki yorumlar kısmına sorularınızı bırakabilirsiniz. Sorularınıza elimden geldiği sürece yanıt vermeye çalışırım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka paylaşımda görüşünceye dek hoş kalın, hoşça kalın.